Zeytinde obur sürgün temizliği. Arkadaşlar bakın görün. Kendi zeytinin ağacının boyuna kadar çıkıyor. Bunların kalın kısımlarını kalın kısımlarını bıçkıyla, incelerini, bu görmüş olduğunuz sürgünleri ise makasla kesmek suretiyle yaklaşık elli santime kadar alt kısmını temizliyoruz. Buna obur sürgün temizliği diyoruz biz. Bunun küçüğü büyüğü fark etmiyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi ağacın çalışmasını durduruyor ve ilerlemesine engel oluyor. Bakın yine burada da var. Görmüş olduğunuz gibi diplerini kapatmak suretiyle komple ağacımıza zarar veriyor. Bakın bunlar obur sürgünlerimiz. Bunları temizlemezsek bakın ana gövde, ana gövdenin yanında. Şimdi arkadaşlar bunları kesmek suretiyle temizliğini yapacağız. Evet arkadaşlar, bu kalınlarını bıçkımızla kesiyoruz. Bakın açıldı. Bu küçükleri de bu küçükleri de görmüş olduğunuz gibi bu küçük olanları da dip kısmından makas yardımıyla keserek bakın. Evet. Tekrardan gösterelim. Bakın bunları da kalanları komple hiç kalmayacak şekilde dip kısımları açılana kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Bu işlem yaptıktan sonra ağacımız açılıp kalıyor. Bakın şuradan baktığımızda daha net görürüz. İşlemimiz bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere.